Merhaba arkadaşlar, Döviz TV'ye hoş geldiniz. Bugün çok güzel olaylar, çok güzel gelişmeler yaşandı ve kar alımlarımız son hızıyla devam ediyor. Öncelikle arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açık bırakmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayalım. Ayrıca Telegram grubuma gelmek isteyen arkadaşlarımız açıklama kısmında Telegram'ın linkini veriyorum. Oraya tıklayarak giriş sağlanabilir. Evet, dünden bugüne güzel etkiler oldu. Dolarda yükselmeler, onslar yerinde sayıyor. Diğer türlü güzel karlar bizi bekliyor diyebiliriz. Öncelikle şöyle bir dolar ve ons bir bakalım. Ayrıca altın gelişmelerine de bir değinmek istiyorum. Ve sizden ricam videoyu ileri doğru kesinlikle sarmayın ve dediklerimi lütfen uygulamayı ihmal etmeyin. Özellikle altın ve dolarda olan arkadaşlarımız için geçerli. Evet, bir ons değerlendirmesi yapalım. Biliyorsunuz dün bir açıklama yaptım. Ons altınla alakalı onslar bu hafta için geçerli bir oran verdim. 1835 ve 1865 seviyesinde onslar gidip geleceğini söylemiştim ve o şekilde ilerlemeye devam ediyor. Şu anda 1853 seviyesinde beklemediğimiz bir şey olmadı. Tamamen beklediğimiz bir ons yavaş yavaş yükseliyor ve yavaş yavaş düşüyor. Yerinde saymaya bir süre daha devam edeceğe benziyor. Evet, gelelim dolara. Biliyorsunuz dolar bu hafta çok güzel bir seviye yakaladı. Zaten bir önceki videolarımdan da söylemiştim. Bu haftanın en dip noktası 16.40 seviyesiydi. Biliyorsunuz geçen haftanın en dip noktası 16.05'ti. Ve bu hafta sonu yükseleceğini zaten dile getirmiştim. Ve yatırımlarımızı o şekilde dolara yönelik hamleler yaparak değerlendirmeyi başarmıştık. Evet, dolar şu anda 16.76 seviyesinde ve biliyorsunuz ki geçen hafta da aynı şekilde bir hedefimiz vardı. 16.80 seviyesi çok kısa bir sürede geleceğini söylemiştim. Ve şu anda baktığımızda ise 16.78 seviyesine kadar çıkan bir dolar kuru var. Ve son olaylara da dikkat edeceğimiz için Ne yazık ki 16.80 seviyesi bizim artık bu saatten sonra tatmin eden bir seviye olmadığını bir kez daha dile getirmek istiyorum. Ve çıtayı biraz daha yükselteceğimiz günler bizleri bekliyor. Evet, gram altınla alakalı gelelim. Gram altın ne oldu, neler yaşandı? Gram altın şu anda arkadaşlar bildiğiniz üzere 998 seviyesine kadar çıkmayı başardı. Zaten bu seviyelerde gün boyu devam etti ve biliyorsunuz geçen hafta 1000 seviyesinden bahsediyordum ve bir süre koymuştum. 15 gün içerisinde çok kısa bir zaman içerisinde doların gramın 1000 seviyesine kadar çıkacağını dile getirmiştim. Ve şu anda gördüğümüz gibi hedefe 2 liralık bir şey kaldı. TL kuru kaldı ve zaten 1000 TL'de göreceğe benziyor. Evet, şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Telegram'la alakalı arkadaşlar. Telegram'dan çok fazla bir soru alıyorum. Çok önemli bir soru şu. Hocam hisse senetleri ne olacak? Hisse senedi paylaşımlar olacak mı? Ya da hocam coin paylaşımlarını sizden sabırsızlıkla bekliyoruz. Arkadaşlar şu anda yatırımlarımız son hızıyla devam ediyor. Yakın bir sürede, hatta bayağı bir yakın bir sürede, şöyle hatta size tarihte vereyim isterseniz, hani kafanız rahat etsin diye. Hemen yatırımlarımızı değerlendirip birazcık oradan kar aldıktan sonra FED'den sonra kısacası coin ve hisse senetleri analizlerimizi sürdüreceğiz. Oradan da inşallah güzel, iyi derecede karlar etmiş olacağız. Ve hisse senedi ve coin bekleyin. Orada da konuşacaklarım olacak illaki. Evet, şimdi gelelim karlarımıza. Gelelim bir hafta içinde neler yaptıklarımıza. Hem dolardan, hem altından ve hem coin'den biliyorsunuz bir dolar coin'imiz var, Tether. Oradan da Tether coin'inde güzel oranlar verdik. Şu anda biliyorsunuz 16.90 seviyesine kadar çıkan bir Tether coin'imiz var. Daha önceden de hafta sonunun araya girmesiyle Tether coin'i sizlere söylemiştim. Onun zirve yapacağını, güzel kar getireceğini değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız Tether coin'ine de yatırım yapabileceğini sizlere söylemiştim. Ve oradan da çok güzel, ciddi şekilde bir kazanç elde ettiğimizi sizlere buradan bir kez daha dile getirmek istiyorum.
Evet, birazcık da şöyle bir sorularımıza geçelim. İlginç sorular var, ilginç teoriler var, ilginç kanallar var diyebiliriz. Çünkü bazı kanallarda, özellikle abonesi yüksek kanallarda günlük 2 tane, 3 tane videolar atılıyor. Videolarda bazen sıkıntılar yaşanıyor. Nasıl sıkıntılardan olduğunu onlardan biraz bahsedelim. Şimdi arkadaşlar, adamın biri çıkmış YouTube'da analiz yapıyor. Doların yükseleceğini söylüyor ve millet dolara yatırımını yapıyor. Daha sonra olayın üzerinden 2 saat geçmeden tekrar bir video çekiyor. Daha sonra doların düşeceğini beyan ediyor. Şöyle bir çelişki. Zaten dolar ya çıkacak ya düşecek. İkisinden başka bir seçenek zaten olmayacak. Bir taraf kazanırken ne yazık ki bir taraf da üzülme noktasına geliyor. Tabii bu şekilde de kazanan kişiler abone olarak destekliyorlar o kanalları. Arkadaşlar, onlara lütfen dikkat edin. Bir kanal izleme şeyine giderseniz sizin için daha faydalı, bilgilendirici olur. Daha önceden de Telegram grubunda bunu yapmaya çalışmıştım. Kesinlikle beni izlemek zorunda değilsiniz veya beni takip etmek zorunda değilsiniz. Ama takip ettiğiniz bir kanal veya başka bir şey varsa kesinlikle bir kişi üzerinden giderseniz muhakkak kar ve kazanç elde etme şansınız daha fazla olacaktır. Ayrıca Telegram'la alakalı bir sıkıntıdan da bahsetmek istiyorum. Telegram'da bizim kanallarımız var ve kanallarımızda bazı kişilere mesaj yoluyla saçma sapan linkler yollanıyor. Sadece bu bizim grup için geçerli değil. Birçok grupta var. Mesaj yoluyla atılan hiçbir linke tıklamanızı tavsiye etmiyorum ve bilmediğiniz sitelere para yatırmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kim ne yaparsa yapsın, fakat o linklere tıklayıp da üye olmayın sizden ricam. Evet, şimdi başka bir şey, günün en değerli bir sorusu geldi bana Telegram'dan. Gerçekten aslında şöyle düşününce de çok mantıklı bir soruydu. Sorumuz neydi? Evet, o şimdi soruyu soran arkadaşımız belki de bizi izliyor ve belki de bu videonun altına yorum yapacak. Evet, o soruyu ben sordum diye. Arkadaşlar, soru kısa ve net. Hocam, Siz bizi altın aldırdınız ilk başta. Altın aldırdıktan sonra dolara geçiş yaptınız ve çok güzel paralar kazanmamıza vesile oldunuz. Fakat şu anda altının gidişatına baktığımızda altının dolara göre nazaran biraz daha kazanç elde ettiğini görebiliyoruz. Peki hocam, sizce mantıklı mı yaptık, mantıksız mı yaptık ve nedenleriyle beraber cevaplarsanız sevinirim. Evet, sorumuz buydu. Aslında çok mantıklı bir soru, enteresan bir soru. Şimdi gelelim sorumuzun cevabına. Arkadaşlar biliyorsunuz 966'dan bir altın alımı gerçekleştirmiştim geçen haftadan ve 690 seviyesinden çıkış işlemi yaptığımızda dolar kurumuz 16.44'teydi. Ve 16.44 seviyesinden dolar kuru aldığımız takdirde şu anda kazancımıza baktığımızda 16.76 seviyesine kadar çıkan bir dolarımız var. Hatta 16.78'e kadar çıkan bir dolar kurumuz var. Kaba hesap bu şekilde yaptığımızda ise çok rahat bir şekilde altından daha çok kar yapıldığını sizlere söyleyebilirim. Yani ben orada 990'dan çıkarmış olmasaydım şu anda bir haftalık karımız ne yazık ki yaptığım hamleler sayesinde daha doğrusu o hamleleri yapmamış olsaydım daha az bir şekilde kazanç elde etmiş olurdunuz. Ve ayrıca size söylediğim 3 tane şık vardı. İlk altına alım gerçekleştirdiğimizde 966 seviyesinden ve alım gerçekleştirdik ve 690 seviyesinden çıkış işlemi gerçekleştirdik. Biliyorsunuz 16.44'ten dolar seviyesini aldırdık ve şu anda 16.78 seviyesine kadar çıkan bir dolar kurumuz var. Oradan da kar elde ettik biliyorsunuz ve USD yani dolar Tether coin'imiz. O biraz bazı sitelerde biraz daha hedefler değişik seviyede, fakat ortalama vaziyette konuşacağım onunla. Ben o açıklamayı hafta sonu yaptığımızda 16.58 seviyesine kadar düşen USD coin'imiz vardı. Hatta bazı yerlerde 16.56, 16.54 seviyesine kadar da düşmüş pozisyondaydı. O sıra alım gerçekleştirdiğimizde. Yani alım yapacağımızı beyan ettiğimde. Daha sonra şu anda baktığımızda 16.90 seviyesine kadar çıkan şu anki bozum şeyimizi söylüyorum, oranımızı söylüyorum. 16.90'a kadar çıkan bir coin'imiz var. Çok güzel bir şekilde kar oranımız var. Hatta gün içerisinde 17 seviyesine geçtiğinde sizlere söyleyebilirim.
Ve dediğim gibi sitelerden sitelere coin siteleri farklılık gösterebiliyor. Ortalama oradaki Tether coin'imizde 1,5 veya 2 kuruşluk bir fark olabiliyor. Ona da zaten siteden siteye fark olduğu için ona da yapacağımız bir şey yok. Evet, gelelim başka bir soruya. Aslında bu da çok tuhaf bir soru. Aslında tuhaf değil de aslında bizim hepimizin bildiği bir soru. Hocam biz altın alıyoruz, dolar alıyoruz veya başka bir şeye yatırım yapıyoruz, euroya yatırım yapıyoruz. Ama banka bizim boğazımıza kadar getiriyor. Evet, makaslar çok fazla. Bize çok fazla bir makas. Dolayısıyla biz iyi derecede ne yazık ki karlar edemiyoruz ya da etmeye çalışırken zarar etme pozisyonuna düşüyoruz. Hocam bunun için bir öneriniz var mı? Arkadaşlar öncelikle sizlere banka üzerinden oynayan arkadaşlarımız en güvenli, biraz daha makas dar olan Fiba Banka'yı öneriyorum. Fiba Banka'da gün içerisinde biraz daha düşük ve iyi hizmet veren bir banka olduğu için o konuda Fiba Banka'ya güvenim sonsuz. Diğer bankalara nazaran biraz daha iyi. Banka üzerinden oynayan arkadaşlarımız için. Ayrıca hocam banka ne kadar da iyi olursa olsun makas kuru yine fazla. Arkadaşlar o zaman başka yerlere başvurmanız lazım. Coin siteleri var. Yani şu anki USD'nin yani doların mevlasının 2-3 kuruş biraz daha fazla oluyor coin'i. Fakat makas aralığı neredeyse 1,5-2 kuruşa kadar düşme potansiyeline sahip oluyor coin sitelerinde. Coin sitelerinde öneriyorum. Fakat tek tek isimden saymayacağım. Daha önceden oynamamış kişiler varsa bu coin sitelerini araştırıp en güvenlisi hangisi ise ona yönelmeyi tavsiye ediyorum. Ayrıca şimdi diyeceksiniz ki hocam coin sitelerinin hiçbirine güvenmiyorum. Bankada makas fazla. Ne yapacağız? Peki başka seçenek yok mu? Arkadaşlar üçüncü seçenek Forex siteleri. Orada da makas aralığı yine bir kuruşa kadar düşüyor. Hatta yeri geliyor 0 kuruşa kadar da düşebiliyor. Çünkü bonus veriyorlar.
Daha değişik ödüller veriyorlar. Oradan karlar biraz daha fazla oluyor ve böylelikle de hatta daha düşüğe de dolar veya daha değişik şeyler satın alabiliyorsunuz Forex sitelerinde. Tabii Forex siteleri güvenli mi güvenli değil mi o da bir muavva. Yine de siz bilirsiniz, size kalmış bir şey. Evet. Peki üçüncü seçeneği de sizlere sundum. Bu üç tane seçenek hiçbirinizin hoşuna gitmedi diyelim. Son bir seçenek. Dördüncü seçenek, çok önemli bir seçenek daha var. Evet, gelelim o seçeneğe. Hocam bunların hiçbiri benim hoşuma gitmedi. Fakat ben yine banka üzerinden gitmek istiyorum. Bu bankada makas aralığını düşürmenin bir formülü yok mu hocam? Evet, gelelim o seçeneğe. Arkadaşlar, istediğiniz herhangi bir bankadan oynadığınız takdirde düşme ihtimali, yani makas aralığını düşürme ihtimaliniz var. Peki bu makas aralığını düşürme ihtimaliniz nasıl olur? Nasıl meydana gelir? Bu VİOP yerleri var arkadaşlar. Her bankanın bir VİOP sitesi var. Uygulaması var. VİOP üzerinden 1 doları yaklaşık 1,5 kuruşluk bir farkla satın alabiliyorsunuz. Tabi VİOP almak için de en az minimum 1000 dolarlık bir alış almanız lazım. VİOP öneriyorum. VİOP'ta kesinlikle çok ciddi bir şekilde kazançlar elde edebilirsiniz. VİOP'un açılımını ve VİOP hakkında sizi bilgilendirici videolar oluşturacağım. Kesinlikle normal bankalar üzerindeki en karlı kazanç sistemi VİOP'tur. Ve VİOP'ta çok ciddi şekilde kazançlar sağlanabiliyor. VİOP'a giriş sağlandıktan sonra orada zaten borsa üzerinden de borsa alımı da gerçekleştirebiliyorsunuz. Hisse senedi alabiliyorsunuz. Tabi bunları da VİOP sayesinde kolaylıkla elde edebiliyorsunuz. Şimdi soru şu: VİOP ücretli mi, ücretsiz mi? VİOP Ziraat Bankası'nda 6 ayda bir 20 TL olarak biliyorum. Diğerlerinde tek seferde bir 60 TL diyebiliyorum. Onları şimdi bankadan bankaya açılım ücreti farklı olduğu için onları tam olarak bilmiyorum ücretlerini. Fakat bildiğim kadarıyla bu şekilde Yapı Kredi 60 TL diyebiliyorum. Ben genelde zaten Yapı Kredi'nin VİOP yerinde oynuyorum. Daha rahat bir şekilde diğerlerine nazaran onu öyle söyleyeyim sizlere. Birçok internet üzerinden, yani mobil uygulamadan da VİOP açılımı yapabiliyorsunuz. Yani illa bankaya gidip de imza atma gibi bir şeyiniz kalmıyor. Onu da isterseniz bankanızla görüşün. İyice onların videolarını izleyin ve kafanızdaki soruları Telegram'dan bana sorun, cevaplamaktan mutluluk duyarım. Evet.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu biraz daha uzun oldu. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açık bırakmayı ve Telegram grubuna gelmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli dostlarım.